Merhaba. Aracıma yalıtım malzemeler aldım. 4000 lira civarında tuttu. Yani profesyonel olarak almadım tabii ki. CTK'nın ses izolasyonlusunu falan almadım ama yine de birinci kalite ses izolasyoncusu'na gittim. Oradan aldım 4000 lira yakın. Almış olduğum malzemelerle kaputu ve kapıları yapacağım şimdilik. Taban ve bagajı bir sonraki aylarda yapacağız. Şimdi kaputun keçesini çıkartacağım. Buranın ölçüsünde buraya malzemeyi yapıştıracağım. Videoların resimlerini ilerleyen sürelerde göreceksiniz. Kaputu şimdi bir güzel temizledim. Özel yağ çözücü ıslak mendille, ondan sonra kolonyayla, kolonyalı bezle, simsiyah oldu bez. Komple temizledim. Aparatları şununla çıkarttım. Şurada zaten. Kullanacağım yalıtım malzemesi bu. Çok kalın. Çok da sağlam. Bakalım. Şimdi şöyle tek tek koymayı düşünüyorum. Bütün olarak koymayı düşünmüyorum çünkü bu süngeri de kullanacağım. Bakalım. Şimdi bu şekilde yaptım. Şimdi aklımda kapı içleri için almış olduğum yanmayan izolasyonu bu görmüş olduğunuz bununla birebir aynı ölçüde kesip tekrardan koysam mı diye şu an aklımda. Bilmiyorum ne yapacağım. Bakalım. Direkt onun üstüne kapattım. Hiç zorlanmadan kapattım. Hiç kastırma bile yapmadı. Yani atsam aslında atarım. Ama çok arada kaldım. İlk önce onu ben kapılarda kullanayım. Çok artarsa duruma göre tekrardan burayı yapalım. Kapıyı söktüm. Şu şekilde yalıtım malzemesi koymuşlar. Ya da güvenlik amaçlı bilmiyorum. Şöyleydi. Şöyle mi? Aynen böyleydi. Şuraya yapıştırmışlar. Bunu çıkardım. Tekrar koyacağım. Şu şekilde küçük bir yalıtım malzemesi koymuşlar. İncecik. Kalacak bu. Onun üstüne yapacağım. Ne yazıyor burada? Japonca mıdır, Çince midir bilmiyorum. Yüksek ihtimal Japonca. Sonuçta Japon arabası. Toyota üretimi.
Şunları nasıl sökeceğiz? Sökeyim ben burayı komple. Atacağım tekrardan videoya. Silikonu sanki sıcaktan mıdır bilmiyorum. Yeni atmışsınız gibi. Geliyor. Çok sıcak. Yaz ayındayız, ondan olabilir. Şu airbag. Yan koltuk airbag'inin soketi. Cam açma kapama soketi. Kapı kol da burada zaten. Kilit tuşları. Kilit tuşlarının kablosu bunlar. İşte şöyle. Şimdi burayı güzelce bir sileceğim, yıkayacağım. Akabinde şu güneşte tutuyorum şeyleri, yalıtımları. Yalıtımlara koyacağız. İçini güzelce sildim. Daha ne kadar temiz silebilirim bilmiyorum. İyice yaptık. En son şimdi bir tekrardan kolonya ile üstünden geçip yalıtım malzemesini takacağız. Bu şekilde kapattım. Yani bu işin bu kadar zor olduğunu gerçekten bilmiyordum. Yani gerçekten çok yorucu ve çok zor, çok zahmetli bir işmiş. Bakalım. Açma kapamasında herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaratmıyor. Nerede? Fitilli lastik yağlayıcıyı da kullandım. Şuradayken fitillerini de yağladım. Burayı da kapatacağım şimdi. Ondan sonra tekrardan çekerim. Daha bu birinci kapı ve benim belki tecrübesizliğimden kaynaklı bilmiyorum ama bir tane kapı benim 2 saatimi aldı. Bu şekilde kapattım. Şimdi tamamen kapatacağım. Güzel oldu ama çok yorucu oldu. Yani 2'de başladım. 6 saattir başındayım. Bir kaput bir buraya yapabildim. Hiç böyle tahmin etmiyordum. Yorucuymuş bayağı. Şunu Allah izin verirse sorunsuz bir şekilde takayım.
Diğer kapıya geçeyim bakalım. Bu şekillere sünger koydum. Şunun gireceği kısmı unutmuşum. Burayı tekrardan açtım. Bu burayı kapatacak zaten. Bakalım. Kapattım komple. Şunun içine bile koydum. Şu malzemeden. Çok ağır bir malzeme bu arada. Diğer bunlardan, şundan bile ağır bir malzeme. 70 DNS. Burası da kapattım. Buraların içine de koydum bundan. Acayip iyi oldu. Sesi çok değişti. Çok ağırlaştı kapı. Bak. Kapı çok ağırlaştı. Ses de toklaştı. Güzel oldu. Bakın bunlar. Şu bagajın bu kısmını yapacağım. Şunlar at çıkmıyor hiçbir şekilde ama şuradan ortasına bastırıp şunu yaptıktan sonra direkt çıkıyorlar. Gördünüz mü? Bu kapıyı da sağ arka kapının da içini yaptık. Burada hoparlör yok. Boş bırakmış fabrika. Şimdi burayı da kapatacağım. Sonra bu süngerle şu dışını kapatacağım. İçine koyacağım. Göstereceğim zaten size. Çok zor bir işlem. Yineliyorum sürekli bunu ama gerçekten zor bir işlem. Bayağı bir zahmet istiyor. Bu benim ikinci günüm. Dün 8 saat uğraştım. Kaput. Bagajın burasını yaptım. İçine yalıtım yapıp bu süngerden koydum. Kapatması bir tık zor oldu ama kapatabildim. Ekstra kendi aldığım başka şu klipslerden vardı. Bunlardan taktım. Bunlar olmadı bazıları. Biraz bombel oldu ama çok iyi oldu. Kaput, bagaj, sağ ön kapı yapabilmiştim. Şimdi sağ arka kapıdan başladık. Kapının içinde fabrika bu şekilde küçük yalıtım malzemeleri koymuş ama tabii ki yeterli değil. Bütün o trim seslerini de alacağız inşallah. Güzel olacak. Burayı da kapatayım, tekrardan video çekeceğim. Bir de size tavsiyem, bunun gibi bir tane kutu alın. Bu trim klipslerin olduğu. Mesela bu kırıldı. Onun yerine bunu taktım. Diğerleriyle aynı. 300 liraya yakın bir fiyatı var. Trendyol'dan almıştım. Bunun gibi bir şey alın. Mutlaka lazım olur. Kapıyı da bitirdim.
Camı açma kapamada herhangi bir sorun sıkıntı yok. Burasında bunların hoparlörü yok, o yüzden burayı da kapattım. Şimdi komple kapattım. Süngerden de koydum. Çok sağlam oldu. Kapının açılışı kapanışı zaten değişti. Tok ses geliyor diyorsunuz. Şimdi bu iki kapı kaldı. Bu iki kapıya geçeceğiz.